Şok şok şok. Profesör Doktor Evren Sırbilir evrenin sırrını çözdü. Ünlü doktor CERN'de çalışırken bu sırrı çözmesinde yardımcı olan arkadaşlarına da ayrıca teşekkürlerini iletti. Sayın Doktor Evren Sırbilir, neler hissediyorsunuz? Çok teşekkür ederim. Bu sırrı çözmem gerçekten çok anlamlı oldu. Hem ismim adına <laughs> hem de ailem adına çok anlamlı oldu. CERN'deki arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Onlar da gerçekten çok iyi çalıştılar, çok özveri yaptılar ama sırrı ben çözdüm. <laughs> Nasıl çözdüğüme gelecek olursak da... Ya arkadaş vallahi bıktım, bıktım. Bir sırrı çözemediniz, yıllardan beri parçacık çarpıştırıp duruyorsunuz. Koskoca laboratuvara kaç milyar dolar harcandı. Yazık günah ya, yazık günah. Ben gidiyorum eve. Gidiyorum eve ben. Hoş bulduk, hoş bulduk. İyiyim ya. Sen nasılsın? Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Evren geldin mi oğlum? Geldin mi oğlum? Geldin mi oğlum?
Yazık kafana.
Cappuccino.